Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün son zamanlarda sıkça isminden bahsedilen Dyson düzleştirme saça şekil verme taraklarının muadili diyebileceğimiz bir saç şekillendirici ve aynı zamanda kurutucu taraktan bahsedeceğiz birlikte. Bugün bunu inceleyeceğiz. Aslında kapak fotoğrafında gördünüz ama ben yine de size bir şöyle göstereyim. Daha net anlaşılacaktır. Evet, bu tarak. Birçok online satış sitesinde görebileceğiniz bir ürün bu. Belki farklı markaları vardır ama hepsinin tipi ve işlevi aslında aynı. Dyson'ın da bu tarakları, ki bu tarağın farklı ucu yok. Dyson'ın birçok farklı ucu var. Fiyat olarak çok çok yüksek. Bu onun çok çok altında. Bildiğimiz çok güzel ve orta fiyatlı olan markalar da yine bunlardan çıkardı. Onları hiç denemedim ama internette sıkça bununla denk geliyordum ve aralarında tabii ki fiyat olarak en uygunu bu olduğu için sizinle bunu incelemek istedim. İşin esası merakıma da çok yenildim çünkü herkes çok çok memnun kalmıştı yorumlarda. Bu kadar mis gibi durduğuna bakmayın. Ben bunu açtım, kullandım ve deneyimledim. Size bu deneyimlerimi aktaracağım. Hatta bir de küçük birlikte de test ederiz. Öncelikle fiyatından başlayayım. Fiyatı tüm sitelere göre değişkenlik gösterse de yüz lira ile yüz elli lira arasında gidip geliyor. Ürünün şurada şöyle üç tane noktası var. Böyle çevirdiğinizde bu noktalara geliyor. Bunlar aslında birer mod. Hızlı, orta ve yavaş. Ama şöyle komik bir şey var. Evet, yavaş çalışıyor ama orta çalışmıyor. Direkt yükseğe geçiyor. Yani siz ortaya alsanız da aslında yüksekte çalışmaya devam ediyor. Ürünün satıldığı sitelerdeki yorumlarını okudum. En çok olumsuz yorumu ürünün çok çabuk kıllarının, şuradaki kılların yamulmasından aldığını gördüm. Ben böyle bir şey yaşarım diye korkmuştum fakat uzun süreli kullanımda dahi böyle bir sıkıntı yaşamadım. Muhtemelen ürünün markasına göre, kalitesine göre değişiyordur. Ama ben hem aldığım linki açıklama kısmına bırakırım hem de şöyle kapağını da size göstereyim, kutusunu daha doğrusu. Beğendiğim özelliklerini sıralayayım öncelikle size. Duştan çıktıktan sonra benimki gibi kalın telli bir saçınız varsa ve fazlaysa saçınız, onu önce kurutmak sonra düzleştirmek falan çok uzun iş gerçekten. Ama bu ürün sayesinde sadece tek bir uğraşla iki işi birden halletmiş oluyorsunuz. Gücü güzel, yüksekte çalıştırınca çabucak da saçları kurutuyor. Sadece saç diplerinde birazcık zorlanıyorsunuz. Ama birazcık saçınızdan şöyle yavaşça geçirirseniz gayet de bir sorun kalmıyor. Bunun haricinde öyle bana çok kalitesiz hissettiren kılları yoktu. Dediğim gibi herhangi bir yamulma falan yapmadı. Kablosunun uzunluğu da iyi. Gayet rahat edebiliyorsunuz kullanırken. Ürünü şuradan tutup kullanıyorsunuz. Buradan bu kadar sıcaklık vermesine rağmen eliniz asla yanmıyor. Hatta benim elime sıcaklık dahi gelmedi. E tabi şuralara dokunursanız muhtemelen eliniz yanar. Ama burada böyle bir sorun yok. Gayet normal kullandığınızda hiçbir sıkıntı olmuyor. En azından benimkinde diyorum. Ve şimdi olumsuz yönlerini söylemek istiyorum size. Öncelikle Az önce bahsettiğim şu orta kademede çalışmıyor. Yani çalışıyor ama yine yüksek çalışıyor. Ben ortadan yükseğe aldığımda hiçbir hız değişimi olmuyor. Dolayısıyla bu ortanın ya da en yükseğin çalışmadığını gösteriyor bize. Dolayısıyla buradan bir puan kırıyorum. Bunun haricinde Dyson'ı daha önce kullanmadım ama videolarını izlediğimde Dyson kullanan kişilerin asla saçlarında bir elektriklenme görmedim. Evet, güzel bir hacim veriyor saça düzleştirirken ve kuruturken ama asla elektriklenme yapmıyordu en azından izlediğim kadarıyla. Fakat işler bunda öyle değil. Eğer şu bebek saçlarından çok çok rahatsız olan biriyseniz, böyle havaya tikeliyorsa onlar böyle, kesinlikle bu ürünü size tavsiye etmem. Çünkü o bebek saçları baya baya elektriklendiriyor ve kaldırıyor. Dolayısıyla bir yağ, bir bakım kremi ya da bir solüsyon, bir şey sıkmanız gerekiyor. Buradan da bir puan düşüldü. Olumsuz olarak söylemek istediğim son şey, hiç bu markayı duymadım. Hatta bu bir <laughs> marka mı bile emin değilim. Fakat yani ben üründe herhangi bir teknolojik sorun yaşadığımda garantiye nasıl veririm, kiminle muhatap olurum hiç emin olamıyorum. O sebeple burada bir güven problemi yaşadım ben. E tabi bu da beni birazcık rahatsız etti. Bir puan da buradan kırıyorum. Fiyat performans ürünümü belki aldın artık evde kullanıyor musunuz derseniz maalesef. Denemek için dört beş defa kullandım. Sonrasında kullanmayı bıraktım. Ama çok hızlı hazırlanmam gerekiyorsa ve çok özenmem gerekmiyorsa kullanabileceğim bir ürün. Yani kenarda durabilir. Şimdi saçımın bir tarafını birazcık suyla ıslatacağım. Size demek istediğim şeyi göstereceğim. Şimdi şunu şöyle fişe takıyorum. Taktım. Şimdi burada gördüğünüz üzere off tuşunun yanında kırmızı ışık yandı. Şimdi size az önce bahsettiğim şu bir modu çalışmıyor dediğim şeyi anlatacağım. Yavaşa aldığımda hızlı çalışıyor. Ortaya aldığımda yavaşlıyor. En yukarı aldığımda yine hızlı çalışıyor. Şu an fark ettim. Bunun orta değil altı yokmuş. Yani yavaş olan yok herhalde. En yavaş olan. Şöyle göstereyim. Bu yavaş. Yani bunun yavaş olmasının imkanı yok. Şimdi ortaya alacağım. Tamam, bu orta. Bir üstü de hızlı. Yani aynı. Bir aşağıya geldim. Şu an ortada. En üste alıyorum. E yavaş nerede o zaman? Yani bundan bahsetmeye çalışıyorum. Şimdi saçımı şöyle birazcık ıslatacağım. Evdeki tüm fısfıs şişelerine tabii ki dezenfektan koyduğumuz için evde fısfıs şişesi kalmadı. Şöyle şuraya alayım.
İyice ıslatıyorum. Şöyle her yeri de ıslattım. Şimdi saçlarımı bayağı bir ıslattım. Gördüğünüz üzere. Şimdi öncelikle bir tarıyoruz. Şöyle taradım. Şimdi çalıştırıyorum. En yüksek moda alayım. Son bir defa geçiyorum üzerinden. Şimdi durdurdum. Size bahsetmek istediğim şey işte bu. Yani tel tel. Anladınız mı? Mesela saçımın sağ tarafını Babyliss düzleştiricimle düzleştirmiştim. Şuradaki parlaklığa, bütünlüğe bakın. Bir de buradakine bakın. Yani şu an tüm saçıma yapmadığım için çok net belli olmuyor ama hani buram buram böyle çıkarıyor. Düşünsenize şu an şu kadarcık bir saç sadece yaptığım saç. Bunu tüm saçıma yaptığımı düşünün. Böyle aşırı kabarık, yani hacim desen hacim değil, böyle hiç taranmamış saçaklı bir kıza benziyorsunuz. Bunlar için yağ kullandım bu arada. Hatta şurada şöyle saç yağlarımı göstereyim. Ben çok fazla keratin kullanırım. Aynı zamanda işte bakım yağı. Bunun içinde de keratin var sanırım. Aynen öyle. Bunları çok fazla kullanıyorum bu arada. Yani ben bunları kullanmama rağmen saçlarımı asla düzgün bir forma sokmuyor bu tarak. Şimdi ürünü çok çok kötüledim. Hiç beğenmedim gibi oldu ama şöyle de bir kısmı var bunun. Yani beğendiğim yönleri var. Tabii ki çok pratik. Aynı zamanda kurutup düzleştirmesi mükemmel bir olay. Sık sık değil ama günlük hayatımda çok özenmem gereken bir yer olmadığı müddetçe tabii ki kullanırım ben bu tarağı. Ama bu bir inceleme videosu, o yüzden benim bu tarağa karşı objektif olmam gerekiyor. Şu an saçlarımın arasındaki farkı görebildiğinize eminim. Aslında evet iki tarafta düz ama buradan çıkan bu elektriklenen saçlar falan evet hoş durmuyor. Dyson ve Dyson gibi bir tık yüksek meblağ isteyen ürünlere eğer bütçeniz yetmiyorsa ve az önce söylediğim gibi işte yok elektriklenmesi benlik sorun değil zaten şöyle hallediyorum, yok ben bu sıkıntıları yaşamıyorum diyorsanız Tabii ki de alabilirsiniz bu ürünü. Ben de tavsiye ediyorum, etmiyor değilim ama bu ürünün benlik olmadığını en azından söylemek istedim size. Belki bu ürünün de ki mutlaka vardır bence, farklı markaları vardır. Çünkü internette gördüğüm kadarıyla birçok kişi de memnun. En azından benim aldığım bu tarak benim hayallerimi karşılamadı diyelim. Ve lafı daha fazla uzatmadan videoyu kapatıyorum. Umarım videomu yararlı bulmuşsunuzdur. Eğer videomu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı ve hala kanalıma abone değilseniz birazdan şuradan ya da şuradan çıkacak yuvarlaklardan kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.